Bölgeye gittik, bölgeden insanlara bağlandık ve kırk gün boyunca sizlere olan biteni anlatmaya çalıştık. Kimi zaman canlı yayında tuvalet aradık. Canlı yayında vidanjör aradık. Canlı yayında depremzede çocuklarla konuştuk. Ağladık. Bugün bu kırk günün bir bilançosunu yapalım istedik. Yani kırk gün önemli bir şey bizim gibi inanan insanlar için en azından kırk gün.
E, kim var? Adıyaman'da bir gazeteci meslektaşımız vardı. Yani hazırsa ona bağlayabiliriz arkadaşlar. Ha, merhaba. E, nedir durum acaba? Depremin üstünden kırk gün geçti. E, ne, Ömer Bey, Ömer Karakuş, e, Adıyaman'da tam ha, neredesiniz acaba? Hangi lokasyondasınız?
Evet, ben öncelikle bu yayını sağladığınız için çok teşekkür ediyorum. Ben şu an Adıyaman Organize Sanayi Bölgesi'ndeyim. Ee, şu anda bir e, yardım kuruluşunun yardımlarına yardım ediyorum. Ee, bu nedenle bulunduğum nokta Adıyaman Organize Sanayi Bölgesi ve bulunduğum noktanın hemen arkasında e, bir enkaz yığını var. Şu an gördüğünüz nokta e, O S B'de, yani Organize Sanayi Bölgesi içerisinde bir nokta ve yıkılmış durumda. İlk üç gün e, iş makineleri yoktu. İnsanlar kendi iş, iş güçleriyle e, yakınlarını kurtarmak için yoğun bir çaba sarf ediyorlardı. E, bizzat ben de e, birkaç yakınımı kaybettiğim için enkazların üzerindeydim. Ve insanlar e, kendi imkanlarıyla molozları, o taşları atarak yakınlarını kurtarmaya çalıştılar. Dördüncü günden sonra iş makineleri Adıyaman'a geldi. E, şehir merkezinde ana e, arterimiz olan Atatürk Bulvarımız yerle bir olmuştu. Birinci çevre yolu, ikinci çevre yolu keza yine yerle bir olmuştu. Hava çok soğuktu. Karla karışık yağmur vardı. Geceleri dondurucu bir hava vardı. İnsanlar enkazların başlarında ateşler yakarak e, dönüşümlü bir şekilde çalışıyorlardı. Ayrıca çevre illerimizden Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman'dan insanlar gönüllü olarak gelerek enkazlar üzerinde insanları kurtarmak için yoğun bir şekilde çaba sarf ediyordu.
Evet.
E, şu anda efendim
Ömer Bey, Ömer Bey, kırkıncı gündeyiz. E, kırk günde e, neler yapıldı, neler yapılmadı? Eksiklik var mı? Hala Adıyaman'ın ihtiyacı olan şeyler var mı? Biraz onları anlatabilir misiniz?
dördüncü günden sonra iş makineleri yolları açtı. Yollar e, trafiğe açıldı. Fakat şu anda enkazların yüzde seksen oranı yerinde duruyor. E, vatandaşlar şu anda o enkazların bir an önce kaldırılmasını bekliyor. Ayrıca e, ilk e, bir hafta on gün çok yoğun bir şekilde çadır sıkıntısı vardı. Vatandaşlar çadır bulamıyordu. E, birçok vatandaş e, çevre illere giderek yakınlarına sığınıyordu. Köylere giderek e, köylerdeki evlerde barınmaya çalışıyordu. Şimdi aradan kırk gün geçti ama e, Yayından birkaç saat önce birkaç köyle görüştüm. E, Çamyurdu köyü ve bir, daha, Adıyaman'ın dağ köyleriyle bir görüşme yaptım muhtarlarla. Şimdi birkaç gün önce Adıyaman'da bir yoğun bir yağış oldu. E, bu yağıştan dolayı birçok çadır e, ıslandı. Çadırlar şu an kullanılmaz vaziyette. Birçok vatandaşımız dağ köylerinde, şehir merkezinde şu an konteyner istiyor. Yani acilen Adıyaman'a konteyner bir şehrin kurulması gerekiyor. Hayırseverlerin, e, gönüllülerin yapmış olduğu konteynerler şu an yapılıyor ama yeterli değil. Şu an Adıyaman'ın büyük bir bölümü yıkıldığı için insanlar şu anda barınma sıkıntısı yaşıyor. Bir de e, Adıyaman'da evlerini kaybetmiş olan, yakınlarını kaybetmiş olan birçok memur vatandaşımız var. Bu vatandaşlarımız depremin ilk günlerinde yakınlarını defnettikten sonra e, il dışındaki yerlere gittiler. Şimdi bu vatandaşlarımızın tekrardan işe başlaması gerekiyor ve bunlara işlere başlaması için çağrıda bulunuyor. Beni gün, günde onlarca memur alıyor, şunu söylüyor. Yani şu an evimiz yok, kalacağımız bir yer yok. Nasıl işe gideceğiz? Yani bir an önce özellikle memurların, vatandaşlarımızın bir barınma ihtiyacının karşılanması gerekiyor. Konteyner şehrin kurulması gerekiyor. Ayrıca Adıyaman e, konum olarak çok sıcak bir noktada. Yani yazın biz elli derece, elli beş derecede bir e, hava sıcaklığında yaşamımızı idame ediyoruz. Şimdi bu insanların elli beş derece içerisinde bir çadırda yaşaması mümkün değil. Bir de bir noktayı e, özellikle vurgulamak istiyorum. Şimdi bulunduğum noktanın bu tarafında Karadağ bölgemiz var.
Evet, buyurun.
Yani şu anda şehrin en e, deprem konusunda e, sağlam olduğunu ifade eden yetkililerimiz oldu. Orada çalışmalar oldu, anlatıldı. Fakat şu anda Adıyaman'da birkaç hafta önce, hatta bir on gün önce tarım arazilerine yetkililer yeniden ev yapmaya başladılar. Yani şu anda vatandaşların beklentisi şehrin en sağlam noktası olan Karadağ'ın üzerine yeni bir şehrin kurulması. Bu noktada da e, vatandaşların tepkileri var. Vatandaşlar özellikle tarım arazilerine değil de e, şehrin en e, sağlıklı bölgesi olan Karadağ noktasına şehrin taşınmasını istiyorlar. E, şehir merkezinde birçok moloz yığını olduğu gibi yerinde bekliyor, duruyor. E, bu moloz yığınların bir an önce kaldırılması konusunda özellikle esnafların, vatandaşların talepleri var. E, bir de şu noktada e, esnafların şu anda bütün iş yerleri yerle bir olduğu için esnaflarımız Adıyaman'da kendileri için bir yardım çalışmasının, bir e, özellikle bir paket çalışmasının yapılmasını istiyorlar. Yani şu anda esnafın iş yeri yok, esnafın bir e, geliri yok. E, bu birçok esnafın kredi borçları var, birçok borçları var. Bu borçların silinmesi veya toparlanması konusunda yetkililerden e, yardım bekliyorlar. Söyleyeceklerim bu kadar efendim.
Evet, Ömer Karakuş kendisi Adıyaman'da gazetecilik yapıyor. Çok çok teşekkür ederiz. Adıyaman'da kırk günde neler yaşandığını bizlere anlattı. Gördüğünüz gibi e, depremin vurduğu farklı illere e, gitmeye, bağlantılar yapmaya devam ediyoruz.